Aşalım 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 aman, dağlar aşalım, gel gel aman, dağlar aşalım, aman aman, düşelim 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 aman, ovaya düşelim aman. Düşelim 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 aman, ovaya düşelim aman.
Selam dostlar. Neredeyiz bil, bilin bakalım. Evet. Bursa'ya giderken Balıkesir Bursa arasında Gölyazı köyündeyiz. Burası sit alanı ve buraya gelen çok sayıda insan var gördüğünüz gibi. Araçlar dolu. Girişte park parası alıyorlar. Buradan da size güzel görüntüler, buradan da size güzel görüntüler göndereceğimi düşünüyorum. Hadi izleyelim.
İki de durnam gelir gelir aman, aklı kareli gel gel aman, aklı kareli aman. Birini şahin vurmuş vurmuş aman, göğsü yareli aman.
Birini şahin vurmuş, vurmuş aman, birisi yareli aman. Birini bildim ama, bildim ama, birisi nereli? Gel gel aman, birisi nereli aman. Dağların kokusu, kokusu yazınan gelir aman. Kızların sevdiği, sevdiği nazınan gelir aman.
Dağların kokusu, kokusu yazına gelir aman. Olanın sevdiği, sevdiği nazına gelir aman. Ben Yemenimi aman aman al isterim, ben Yemenimi aman aman al isterim, ortasında açarım da dal isterim. Ortasında açarım da dal isterim. Bir güzelce aman aman yar isterim, bir güzelce aman aman yar isterim. Al gel aman, açalım da mor çiçeği. Bul gel aman, açalım da mor çiçeği.
Ben Yemenimi aman aman çaldım taşa, ben Yemenimi aman aman çaldım taşa, taş yarıldı acanım da baştan
Evet, ağlayan çınarın ağladığı nokta burası olsa gerek ama bir şekilde kapatılmış, korumaya alınmış. Gözyaşlarının nereden döktüğünü göremiyoruz. Muhtemelen burasıdır. Evet, ağlayan çınar, gölyazı. Neresi? Bursa.
Acanım da mor çiçeği. Bul gel aman, acanım da mor çiçeği.
Burası Gölyazı Köyü, Balıkçı Hali. Gölden çıkartılan balıkların satıldığı yer. Bakalım ne tür balıklarımız var. Evet, bunlar sazan. Bunlar belli, o sazan değil. Şunlar sazan. Hiç kılçıksız ada lüferi.
Evet.
Şunlar ne? Şunlar ne? Sazan.
Odam sırma tutmuyor, içine kum katmayınca.
Yayın yok mu? Ne zaman oluyor yayınlar? Hmm.
Sevilir baştan gitmiyor da bana, sarılıp Yatmayınca. Abuy deyim, buy deyim, seveyim buradayım. Eller gibi yarim olsa da bana, oturup eğlenirim.